Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için niyet ettim. Fal kapattım. Sizler de dileğinizi tutup falınızı dinleyebilirsiniz. Ama öncelikle sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum ve falınıza geçiyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü fal yorumuma başlıyorum. İçiniz çok sıkılmış, bakın. O kadar çok sıkılmışsınız ki içinize atmışsınız. Sıkıntılarınızı hem içinizde hem dışınızda yaşamışsınız. Yalnız bu sıkıntılar bir müddet daha sürecek gözüküyor ne yazık ki. İki kişi bir olmuşsunuz, ortak noktada ortak konuya sıkılmışsınız. Ve bu sıkıntı neyse iki vade sonra gidecek, yok olacak ve rahat edeceksiniz. Özellikle büyük bir yükün altına girmişsiniz. O yüzden de bu yük size biraz ağır geliyor. Mücadele veriyorsunuz. Güç kazanacaksınız, destek alacaksınız ve bu sıkıntıdan kurtulacaksınız gözüküyor. O yüzden çok endişelenmeyin. Bir yürek kabartısı var bakın şurada. Şunu hemen böyle yok ediyorum sizin adınıza. Yok ettim. Kalben sıkılıyorsunuz. Kalp şekli çıkmış çünkü. Kalben sıkılıyorsunuz. Maddi konuda sıkıntılarınız var. Maddi konudaki sıkıntılarınız destekle rahat edeceksiniz. Destek göreceksiniz ve atacaksınız birbiri üstünüzden. Bu mücadele vere vere işinizde başarılı ola ola bu maddi sıkıntıdan kurtulacaksınız gözüküyor. Maneviyata geçiyorum. Kalben çıkmış çünkü. Kalben sıkıntınız da var. Kalben sıkıntısı olanlar da içine atmış her şeyi. İçinize her şeyi biriktirmeyin. Dışınıza da vurun, paylaşın ve karşı cinse duygularınızı, düşüncelerinizi ve ne hissettiklerinizi açıklayın. Öylelikle daha rahata kavuşacaksınız, daha da mutlu olacaksınız gözüküyor. İsmin içerisinde E harfi olan bir insan çıkmış. O kadar pişmanlıkları var ki bu kişinin. Herhangi bir yerinde de olabilir E harfi. Çok pişmanlıkları var. Pişman olmuş. Kendini affettirmek için çok çok uğraş gösterecek. Çok çaba gösterecek ve başarılı olacak. Çünkü sizi çok kırmış ama bu tavırları, bu davranışları fazla uzun sürmeyecek. Kendini yenilemeye, kendini değiştirmeye karar verecek. Bu değişim de size çok iyi gelecek. Kalben rahatlayacaksınız. O yüzden hiç endişelenmeyin. Partnerinizle aranızdaki sıkıntıları görüyorum. Bu sıkıntıları peş peşe peş peşe de olsa Yok edeceksiniz. Yavaş yavaş da olsa yok edeceksiniz. Ve huzura ereceksiniz gözüküyor. İkinizin arası çok güzel düzelecek. Biraz zaman alacak ama düzelecek. Ve rahat edeceksiniz, şükredeceksiniz. Çünkü elinizi açıp dua ediyorsunuz çok sıkıntıdayken. Dualı bir ortama katılacaksınız. Biraz sıkıntılı bir ortam. Ama bunu da atlatacaksınız. Çünkü yavaş yavaş da olsa hedeflerinize çok da güzel ulaşacaksınız gözüküyor. Çünkü hayalleriniz var. Sıralamışsınız her şeyi. Kafanızda yaşıyorsunuz. Düşünüyorsunuz. Bir türlü bir çıkar yol bulamıyorsunuz gibi geliyor size ama tam tersi, tam çıkmaza girmişken iki tane güzel seçeneğiniz olacak. İki tane nasip yolunuz açılmış. Ve bu nasip yolları size o kadar iyi gelecek ki artık o size ağır gelen, sıkıntı veren ne varsa yavaş yavaş atacaksınız üstünüzden. Özellikle atınız çıkmış. Atınız şaha kalkmış. Sadece ve sadece kuyruğu yok. Yakınlarda muradınız olacak anlamına geliyor. Ve rahatlayacaksınız anlamına geliyor. Yürekten dilediğiniz, dileğiniz neyse onun gerçek olması anlamına geliyor. Hatta ve hatta 3 tane aklınızdan geçmiş dileğiniz. Bu fincanı kapatırken niyet ettiğiniz dileğiniz 3 tane. 3 tane niyet çıkmış. Bu 3 tane niyetin ilk niyet ettiğiniz şey 2 vade sonra gerçekleşecek. İkinci niyet ettiğiniz şey 8 vade çıkmış. Üçüncü niyet ettiğinizin önünde engel var ama bu engeli aşacaksınız. Biraz oyalayacak sizi, bayağı bir sürecek ama eninde sonunda gerçekleşecek. Size de huzur verecek. Göz çıkmış. Çok kötü göz almışsınız. Yıldızınız o kadar düşük ki enerjileri üstünüze yığmayı başarıyorsunuz. Bu enerjilerden dolayı baş ağrınız var, halsizlik var ve böyle sıkıntıdan patlayacak gibi oluyorsunuz, kendinizi dışarıya atıyorsunuz. Bunlar hep nazardan ve kötü enerjilerden. Bunlar geçicidir, kalıcı değildir. O yüzden çok fazla takmayın. Kötü enerjilerden kurtulmak için sirkeli suyla duş alıyoruz. O zaman da faydasını görürsünüz. Size bunu tavsiye edebilirim. Bir esmer surat görüyorum. Çok üzüntülü, çok üzgün. Ona destek vermeye ve destek olmaya çalışıyorsunuz. Ve bu sıkıntısı neyse, üzüntüsü neyse yavaş yavaş o üzüntüsünü atlatacak gözüküyor sizin desteğinizle.
Güzel bir ortamda sevdiğiniz insanlarla birlikte güzel bir vakit geçireceksiniz. Dışarıda, hanenin içerisinde değil. Çok da temiz olacak sizin için ve rahatlayacaksınız. Güzel geçecek. Çünkü çok sıkılmışsınız. Bu sıkıntılarınızın devam etmemesi için kendinizi birazcık böyle değişiklik ortamlara atıyorsunuz ve çok da iyi yapıyorsunuz. Çünkü temiz güzel zamanlar geçireceksiniz ve mutlu olacaksınız. Paranız geliyor. Öncelikle küçük bir minik bir para, sonra kocaman bir para gözüküyor. Bu paralar geldiği zaman da sanki ilaç gibi gelecek. Geldiği gibi de yerleri var. Ve bu yerleri çok güzel olacak. Çünkü öyle bir anda, sıkışık anda para gelecek ki size Hızır gibi yetişecek diye düşüneceksiniz. Ayak var. Kocaman bir ayak çıkmış. Yeni bir yeniliğe adım atılacak. Bu yenilik neyse maddi yönden karlı, bereketli ve çok da güzel kazançlı olacak. Bu adımınızı ertelemeyin, atın. Çünkü sizi temize, feraha götürecek bu adım. Ve rahatlatmaya götürecek bu adım. O yüzden de endişelenmeyin, sıkılmayın. Çünkü çok güzel, çok mutlu, çok da ileri gözüküyor bu adım. Ve size huzur verecek olan bir adım olacak. Çünkü tertemiz oluyorsunuz. Açık tenli kim varsa, bebek yüzlü açık tenli. Bu insanla ilgili çok güzel, çok temiz, mutlu bir kutlama var. Güzel bir ortam, güzel, sanki böyle o insanın güzel bir şeyini kutlayacaklar. Siz de buna katılacaksınız, sevineceksiniz. Çünkü değer verdiğiniz kişi bu kimse. Ev çıkmış. Evle ilgili sıkıntı var. Ya ev alamıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Bunun için biraz böyle çaba gösteriyorsunuz. Ya da evle ilgili problem var. Bu problem neyse bunu çözmeye içerisindesiniz. Ama çözülecek, temize dönecek. Bu evle ilgili sıkıntı temize dönecek. Sıkıntılıktan çıkacak, bembeyaz ferahlığa dönecek. Siz de mutlu olacaksınız bu problemi çözdükten sonra. O kadar ki tertemize döneceksiniz. Deveniz çıkmış. Deveye biraz zaman var yalnız. 5 vade var bu deveye. Bu deve geldiği zaman o kadar rahatlıyorsunuz ki 2 tane sıkıntınızı birden atacaksınız. Deveniz 2 örgüçlü. Çok da güzel, çok da iyi ve nasipli. Deve nasiptir zaten. Dileğiniz gerçek olacak anlamına geliyor. Güç alacaksınız. Bir erkekten güç alıyorsunuz. Erkek çıkmış. Aslan şekli olduğu için bu kişiden çok güzel güç alıyorsunuz. Bu güç size çok iyi gelecek. Çünkü 2 tane sıkıntınızı atmak Başarısını göstereceksiniz. O insanın, o erkeğin sayesinde iki tane sıkıntıdan kurtulacaksınız. Yalnız şuradaki yılana bakın. İki tane ayrı ayrı yılan birbirini peşlemişler. İkisinin birbiriyle bağlantısı var. Amaçları maddi zarar vermek. Çok dikkatli olun. İki kişi, esmer bunlar. Sadece renklerini söyleyebiliyorum. Çünkü şekilleri yılan şekli olduğu için. İki tane esmer kişi maddi zarar vermek isteyecekler. Maddi yönden, yani paranızı alabilirler. Para konusunda zarar verebilirler. Üçkağıtçılık yapabilirler. Çok dikkatli olun iki kişiye, iki esmer kişiye. Size zarar vermek isteyecekler ama iki kişi engel olacak. İki tane açık tenli kumral insanlar da engel olacak bu yılanlara. O yüzden de size hiçbir zarar veremeyecekler. Siz temizde kalıyorsunuz. O kişiler birazcık olsun uzaklaştırılıyor. Kendi kendilerine uzaklaşıyorlar korkudan. Böyle bir görüntü var. Ve geçiyorum fincanın alt tabağına. Fincanın alt tabağında gece yarısı gözyaşı dökmüşsünüz anlamına geliyor. Çünkü çok sulu, çok sulu gözsünüz. Ve bu gözler bayağı bir üzüntülü, bayağı bir içiniz acımış. Ama bunları yok ediyoruz. Yavaş yavaş, ağır ağır da ilerlese sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Dua eden insanlar var çevrenizden. Hayır duası çok almışsınız. Çok iyi niyetlisiniz. Bu iyi niyetinizi suistimal edenler var. Bunlara çok dikkat edin. Çevrenizdeki 4 tane kişi kendi çıkarları için hareket ediyorlar. Bunlara çok dikkat edin. Bu kişiler çıkar sağlamak için sizinle muhatap oluyorlar. O yüzden de bunların rengini de söyleyeyim size. Bunlar 4 kişi, boyları orta boylu ve esmerler. Bunlara çok dikkat edin. Kocaman 2 tane balığınız var. Çok güzel nasibiniz var. Sıkıntıdayken balıklar geliyor. Bunlar balık da değil aslında, balina. Bir tanesinin isminin içinde A harfi var. Bu kişiden çok güzel nasip alacaksınız. O kadar seviniyorsunuz ki hem sıkıntıyı hem sevinci bir arada yaşayacaksınız. Ama içiniz orta yerden açılacak. Üzüldüğünüz konulardan rahata çıkacaksınız, temize çıkacaksınız. Çünkü yol çıkmış, yoldan da temiz temiz nasipler gelecek. Sanki yoldan insanlar bir sıkıntıya gelecekler, sonra nasibe dönüşecek. Böyle bir görüntüler var. İnsanlar peş peşe, bir tarafta insanlar peş peşe durmuş, bu tarafta da yine aynı şekil. Böyle bir yoğunluk içerisinde olacaksınız. Ama temize dönecek. Bu sıkıntılar yok olacak. Ben onları şimdi yok edeceğim. O yüzden de endişelenmeyin. Elinizden paralar çıkacak. Ve bunları yok ediyorum. Şöyle bakın.
Yok ettim ama sizin 3 tane çok güzel size destek veren, sıkıntınızın yok olması için size çok güzel destek veren insanlar görüyorum, boylu poslu. Bunların desteğiyle çok güzel yerlere geleceksiniz. Sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Ve hem destek veriyorlar, hem nasip veriyorlar, hem de sizin yanınızda olmaya çalışıyorlar. Çünkü size çok değer veriyorlar. Evet. Sizin de elinizden paralar çıkacak, gözyaşı çıkacak. Bu sıkıntı çıkacak. Bunları yaşayacaksınız ve rahatlamalar yaşayacaksınız. Özellikle dolmuşsunuz, dolmuşsunuz, böyle bir taşmalar olacak. Zaten nasip yoğunluğu da görünüyor. Sıkıntı, önemli büyük bir sıkıntıdan sonra nasipli bir döneme geçiyorsunuz. Ve bu nasipler size çok iyi gelecek. Ve bazı konularda rahatlamalar yaşattırmaya neden olacak. Özellikle ve özellikle gözleri yok ediyoruz. Ve ismin içerisinde T harfi kim varsa bundan çok güzel bir haber alacaksınız. Ve etkileneceksiniz. M harfi çıkmış. M harfi için de herhangi bir yerde tabii ki bunlar. M harfi için de o kadar heyecan yaşayacaksınız ki sizi o kadar şaşırtacak ve temize dönecek güzel haberleriniz var M harfi ile ilgili. Çok çok da mutlu olacağınız olaylar olacak M harfi ile ilgili. Bugünkü fal serimin sonuna geldim. Fal yorumlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup gönderilerimi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.